Merhabalar, Jaku ben, namı değer Jakura. Yeni bir hikayemiz var. Bu defa hikayemiz belki hiçbirimizin düşünmediği, üzerinde kurgu yapmadığı, çok eski zamanlara dayanan, hepimizin küçüklüğünde tınılarına maruz kaldığımız ve severek dinlediğimiz, ilk bağı kurduğumuz annemizden gelen nameler. Ninniler üzerine kurmak istedim bu hikayeyi çünkü sağ olsun bir arkadaşın bana gönderdiği bir tekst vardı. İçinde ninnilerle ilgili güzel hikayeler ve çıkarımlar da bulunan gönderide içime işleyen birkaç hikaye var. İlk hikaye 30'lu yaşlarda Alman yüzücü olan Maria'nın hikayesi. Maria aslen Alman olduğu biliniyor ve çeşitli yarışmalara katılmak için de havaalanlarında geziyor. Bir gün Şili'ye gitmesi lazım yine yarışma için. Arjantin havalimanında uykuya dalmak üzereyken uyur uyanık vaziyette kulağına bir tını ilişiyor ve bunun onu çok rahatsız ettiğini biliyor. Ama aslında kendisi bu dili bilmemesine rağmen içindeki hüznü çözemiyor. Bu hikaye filme de konu oluyor. Çünkü kendisinin daha sonrasında evlatlık verildiğini, aslında aslen Arjantinli olduğunu çok sonraları öğrenmiş. Ninnilerin bize ne çeşit işlediğine dair bir hikaye kurgusu vardı gelen hikayede. Ama birazdan da size dinleteceğim. Çok eski dil olan Yidiş dili, Yahudi dilinde bir ninninin hikayesi. Sene 1946-47 Polonya Manastırı ve bu manastırda Hristiyan rahibeler kimsesiz çocuklara eğitim veriyor. Bu manastıra getirilen bazı çocuklar Almanya'nın katliamından kaçırılmış, isimsiz bir şekilde manastıra verilmiş. Hangi çocuğun Hristiyan, hangi çocuğun Yahudi olduğu bilinmiyor. Çünkü kayıt tutmuyorlar. Biliyorlar ki çocukları eğer bulurlarsa katledecekler. Savaş bitiyor. Savaş bittikten sonra da kendi milletinden ve dininden olan çocuklara ulaşmak için Yahudilerden sesi en güzel olan kadınlar seçilip manastırda kendi dillerindeki ninniyi seslendiriyor. Çocuklardan bazıları ki genelde 4-5 yaş grubunda çocuklar ağlayarak anne diye kalktıklarında anlıyorlar ki aslında o çocuk Yahudi ve kendi bünyelerine tekrar alınıyor. Bu bana çok dokundu. Şöyle bir düşününce hepimizin çocukluğundan kalma bazı ninniler var. Benim de var. Biraz daha kurcalayınca ninnilerin aslında çok da eğlenceli olmadığı, günün, zamanın getirdiği bazı dertler, dert yanışlar, çocuğa öğütler ya da temenniler içerdiğini ben de yeni fark ettim. Fark etmemi sağlayan bir işte bizim kına gecelerinde söylenen yüksek yüksek tepeler olan ninni bildiğiniz kına gecelerinde ağıt yakmak için kullanılıyor. Aslında bu hikayede Trakyalı Zeynep'in hikayesiymiş. Trakyalı Zeynep ailesi tarafından çok erken yaşta çok uzak bir memlekete gelin gönderiliyor. Ve gittiği evde de çok eziyetler çekiyor. Ailesini, kardeşlerini, annesini görmesi yasaklanıyor. O kadar çok üzülüyor, o kadar çok ağlıyor ki gelin gittiği yerden 7 yıl sonra ölüsü geliyor. Ve arkasından bu ağıt yazılmış. Ağıtın sebebi de Zeynep'in kendi çocuklarına söylediği ninniymiş. Kendisi söylermiş. Açtı açtı memleketlere kız vermesinler diye. Şimdi tek tek cümle cümle düşündüğümüzde çok üzücü. Aslında anlatıyor. Annem gelsin, babam gelsin, kardeşlerim gelsin, kanat takıp gelsin, uçup gelsin, yelken takıp gelsin. Ama hikayenin sonunda hiç gelmiyor. Bunlar oldukça üzücü. Bu notlar Maurice Levy'den alıntı diye geldi. Kendisinin de ismini burada geçirmem lazım. Bana hikayeyi ulaştıran arkadaşıma da teşekkür etmem lazım. Ayşe, teşekkür ederim hikaye ulaştığı için. Son zamanlarda birçok kadınla ilgili üzücü hikayelere de şahit oluyoruz. Annelik, kızlar, kadınlar, ilk bağ kurdukları yerler, evlatları, çocukları. Ninnilerle bir şekilde kalpten kalbe bir bağ, bir köprü kuruluyor. Müzik olsun ya da olmasın, hangi dilde olursa olsun. Ninni bir annenin çocuğuna ilk gönül köprüsünü kurduğu yer. Yaşı kaç olursa olsun anne ninniyi söylediğinde iyileştirici bir gücü var. Annelerin telkin gücü de var. Hangimize iyi gelmez ki diye düşünüyorum. Tabii lütfen üzülmesin annesi olmayanlar. Bir zamanlar hepimizin bir annesi vardı. Belki birçoğunuzun da evladı var. Son zamanlarda kanayan bir yaramız daha var. O da annesiz bırakılanlar, öldürülen kadınlar, hiç anne olamayacak kadınlar.
Benim bu sosyal yaraya parmak basmam elzemdi. Ne zaman yaparım onu da bilemiyordum. Ninni hikayesini okuyunca aklıma gelen öldürülen kadınlar oldu. Anıt sayaca girdim. 2020'de öldürülen kadın sayısı 286. Söylerken hala sesim titriyor. Bazı hikayelere çok yakından tanık olduk. Hatta hiç unutmayacağım Emine Bulut. Lütfen ölme anne diye bağıran kızı. Hayatım boyunca da silinmeyecek o sahne. Ben şimdi size buradan birkaç isim okuyacağım. Okumadan önce İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyeceğim. Ve böyle bırakacağım. Ölen kadınlardan, katledilen kadınlardan bazıları. Pınar Gültekin, Sıddıka K., Aysin Elülker, Salih İ, Halime Mısırlı, Rojin Ece, Miray Yılmaz, Zeynep Öztürk, Melahat Ünlütürk, Gülşen Temir, Gülcemal Polat, Canan Nergis, Fatma Günay, Gül Karadağ, Aleyna Çakır,